Abi iki siklus yeter bence. Random Predator gelsin bir de.
Ne bu ya, ne yapıyoruz?
Ben hiç oynamadım bunu bu arada.
Ortaya birini alıyorlar abi. Diğerlerini öldürmeye çalışıyor.
Kanka ben anlatayım mı bilmeyenler için?
5 dakikaya bir şey.
Anlat, ben hiç bilmiyorum.
Ortaya bir kişi geliyor, herkes ondan kaçıyor ortadakinden. Ateşe atarsanız ölüyor. İlk skill ittiriyor. Ama Doom'u ittiremiyorsun ateşe.
Abi bu ne? Abi ana.
Frankenstein süre bitmeden bizi öldüreceksin. Süre yazmıyor.
Abi bir dakika. Abi bu ne yaptı?
Doom'u suya atarsak ölüyor. Buradaki suya atarsak.
Abi ben sıkıştım ama bu ne amına?
Abi onun bir tane skill'i bug'lı, onu açma bir daha.
Buklu abi. Bug'lı.
Abi.
Buglandım ki abi.
<laughs>
Bak işte bu.
<laughs> Yazık ya.
Abi yapacağınız iş.
Oğlum hadi atalım bug'lıyken içeri. <laughs>
Benimki cooldown abi, siz atın.
Abi ben tamam AFK atın beni gitsin.
Abi adam kurtarıyor ya.
Aha kurtardı abi.
Kurtardı.
İnanılmaz.
Yazık oğlum adama.
Kes ultimate'i. Kes ultimate'i.
Abi.
Suya girme Frank.
Yok.
Bunu abi.
Ha?
Ona.
Abi benim skill'i kullanamıyorum ki.
Ölmedi abi suda bu. Ha, canı gidiyor GG.
Canım.
Suda anam mı doluyor?
Bizim canımız manamız falan.
Bu ne oğlum? Ne?
Ne oluyor oğlum?
Abi benim düz vuruşum yok mu?
Adamdan bana bir şey
Var. Yok var işte 29 vuruyorsun.
Neyle vuruyorum? Vuramıyorum abi.
Ne heal atıyorlar abi birbirlerine.
Birbirimizi heal atabiliyoruz ha bu arada.
At at at.
Umat da abi.
Frank geberiyor abi burada.
Eyvah çekti.
Abi bir şeyler şunu atayım ya. Tuş yok amına koyayım.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bu ne oğlum, suya hepsi geçmiş heal at.
Ha adama atıyormuşum bunu. Ha.
Suda mana doluyor ya, pası heal atıyor ananla.
Abi.
Abi düz vurabilir miyim artık ya? Düz niye vuramıyorum ben?
Deniz bana heal at.
Aa
Ultimate
Abi biri öldü abi.
neden?
geberdi kanka. Al heal. Sen de atla kendine.
Ya ben bana şey vermeyin ya ben. Aha iyi.
Aha.
Abi üçüncü skillimi kullanamıyorum. Düz de vuramıyorum.
Abi random o.
Abi dur bir çek gel
Düz vuramıyorum onu.
Düz vurma vardı aslında.
bırakacağım. Vuramıyorum abi. Ben neyle vuracağım?
Atın
Gel be
Ya şimdi
suya.
abi.
Zeus kafana vuracak zaten, merak etme.
Atın suya ya.
Ya abi al al aman al al.
Şey yapınca ne oluyor lan?
Geber geber.
Aha vallahi.
Al abi.
Abi.
Aha,
Ölüyor mu?
Aa, Zeus öldürdü zaten, çok geç.
vurdu. Zeus vurdu zaten.
Zeus vurdu abi.
Zeus ne be?
Aha,
Abi.
Timer mı?
Ekin ortada.
Abi bir dakika.
Beni bir de vurabiliyor.
Q ne işe yarıyor?
Ekin 2 oto atak vuruyor. Sen de oyun başında vuruyordun aslında oto atak da bug'a girdi sonra.
Abi ateş attım. Ateşe atın abi.
Aa, kaç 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 kaç.
Aa bindi abi, bindi tipe bak.
<laughs> Ayıya bindi.
Ayıya bindi. Ayı arkadaş şeyin fit abi.
Allahu Ekber.
Abi blokladım.
Ultimate refresh var ha bende. Abi.
Abi yok oldu bunlar.
Anladım abi.
Kaç dakika
Anladım.
O balta neymiş abi?
durmamız gerekiyor?
Bilmiyorum ki. Abi kaplan
Abi sikim.
Aha.
aldı. Kaplan
Ne oluyor lan?
Abi.
aldı götür. <laughs> Kaplana bindi.
Abi.
Şey, kartalın işte neyse.
Ne oluyor oğlum?
Abi. Kartallarla aldım abi evinden.
Frankenstein bana fırlat adamı.
O Jebaited. Abi manam yok. Manam yok. Abi ayıya bak sen.
Ne oluyor lan?
Ayı vuruyor abi.
Dümdüz yukarı çık işte, kaç.
Kaçtım abi. Kaçtı. Ayı peşliyor.
Ha.
Ayı peşliyor. Ayı peşliyor.
Beni niye sana bırakıyor abi? Bana da olmuyor.
Abi. Mana mana mana.
Evet.
Abi.
Aha gol oldu.
Ölmedi abi, kaçın.
Aha.
<laughs>
What?
Abi.
Ay,
Abi kör oldum.
Abi polizim bok gibi oldu.
ben fullledim.
Abi yürü bakayım sen bir.
Kartalı çağırdı.
Ona lan kartalı kim atıyor?
Kartalı çağırdım. Ben atıyorum mu? <laughs>
Ha, az önce öyle bir skill yoktu ama.
Ay, o random geliyor ya.
Herkese random geliyor skill'ler.
Benimki refresh geldi mesela ama bir işe yaramadı.
Tamam.
Aa.
Gelme.
Bende de Stomp vardı.
Aa.
Tek yemesem kullanırım. Zeus vuracak şimdi.
Lan.
Abi ayı vuruyor.
Ayıyı gönder abi.
Uza gitsin abi.
<laughs>
Heh.
Ay.
Oha Zeus ne yapıyor lan?
Vurdu.
Ha, stream mi var?
Ha, sıra var da
Aynen.
Süreli.
nerede yazıyor bilmiyorum. Random.
<laughs> Öldü.
Neyse bari indirdik ya.
Tinker geldi kanka.
Abi.
Ya abi o bombardıman yaptı çocuk.
Abi multimedya.
Terörist abi Tinker.
Benim ulti ne işe yarıyor?
Ne oluyor abi?
Arabaya bindi Tinker.
Ya beni salacak mı?
Bir daha bineyim, dur bakayım.
Abi aha.
Arabaya.
Arabaya bindi.
Arabaya bindi.
Araba bug'lı sanırım ya.
Lan ya bir sikir.
Neyse, multimedya öldü.
Kanka köpek gibi öldün ama.
Oğlum ağaç atacağım adama blink attım.
Kardeşim. Abi kulaklarını gönderiyor kaç.
Her round birine fitliyor.
Ha multimedya ölüsünü dövüyor.
Ölüsüne vurdu.
<laughs> Öylesine vuruyor. Aha, kule diktiler la oraya.
İnanılmaz abi.
Oha.
What the fuck?
Ultimate'den kule yaptılar abi.
Aha kule ateş ediyor. Abi onu ateşe atacağız.
Şuradan manamı doldurayım.
Onu ateşe.
Ateşe mi atacağım?
Ben dum olduğum için ateş beni öldürmüyor.
Atıyor abi.
Abi bomba yağdırıyor.
Hadi kulaklar.
Abi bak. Kule kuruyor abi. Gel abi. Yani ben burada.
Ben de geldim abi.
Ay hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Bu ne be?
Gelme.
Bu ne be?
Boss random mu geliyor?
Bak.
Çeçenistan
Aha!
Aha.
Ekin.
Bekledi lan. Kuleye öldü.
Manamızı dolduralım.
ne oldu anlamadım.
Oğlum kuleyi yıkmanız lazım sanki.
Nasıl yıkacağız?
Nasıl yıkacağız?
Roket at abi.
Bayağı mantıklı.
Arkada atsana bizi.
Aha. Ya boş yere.
Frankenstein'ı kıstırın.
Her yere roket mi dikecek? Kule mi?
Zeus
Aynen bayağı güzel bir şey ha. Aha. Gel lan buraya.
kuleye ölecek.
Heal'lanacak, heal'lanacak.
Abi geberdi.
Abi. Havuzun çevresinde kuleyi dikecektik baştan abi.
Aynen.
<laughs> Ha, kuleye
Aha.
Ne işte.
ateşe attılar abi.
Abi taktiğini çözdük.
Aha geldi.
Aha. Abi taktiğini çözdük. <laughs>
Oğlum dedim ya kuleye vurmanız lazım.
İki.
Ananı kanka ne oluyor?
Gel lan buraya.
Ya heal.
Abi manasını bir şeyler yaptım. Kule dikiyor abi kaç. Abi Godlike.
İki de siz atın la kuleye.
Abi burada koyuyor lan.
<laughs> Kuleyi tek.
Abi ultimate.
Abi ben her tur ilk öleceğim o sabit
Ekineyi tek ben de.
Aa manam bitti.
ya.
He. Anladım.
Heal'la heal'la ikini heal'la.
Abi kule dikiyor. Vur abi.
Abi dikilmeden atınca boşa gitti. Abi kendi şeylerini patlattı.
Patladık abi. Ay yanamıyorum.
Tanka bindi.
Olana bak.
Ne oldu lan?
O bug'lı biraz sanki ya.
Başta vurdu sonrasında
Abi ya kartallarla geldiler.
Hayda.
Abi ateş
benim içinden geçti.
Lan ne oluyor?
Ulti attı abi.
ben de gel. Abi.
Heal at kendine.
Abi. Havuzun dibine kule dikiyor ya, inanılmaz.
Kuleye sıkın abi.
Biri kuleye
Uza lan buradan. Ben burada regenleniyorum abi.
Abi tank modda hiçbir şey yapamıyorum.
Kanka ilk ben oynadım, çözdüler işte.
O buklu.
<laughs>
Ben de mana alabiliyor musun orada?
Alabiliyorum, alabiliyorum.
Evet.
Fulyan.
Aha.
ama canım mı gidiyor?
Abi diyor vuruyor.
Hayır. Doom'un canı gidiyor bir tek.
Kule gitti abi.
Niye öyle?
Öyle yapmışlar o map'i.
Doom şeytan olduğu için yanamıyor gibi bir şey mi yapmışlar?
Ultimate heal atalım.
Ha.
O da alevde heal'lansın abi sol.
Alevde heal'lanıyordur belki.
Abi
Nereye getiriyorsun? Lan canım gitti.
Bir yere getirmiyor ama kendi gidiyor.
kendi gidiyor yani.
Ha, random.
Aynen. Abi,
Eyvah.
abi bombalar.
Amerika geldi.
Hadi Zeus hadi.
Heal atın lan.
Zeus.
Aha multi oldu.
Sonunda bana verdi.
Bu ne be?
Oha.
Lich biraz
Dikişe bak.
Abi yandık ya.
sonra.
Oha o ne lan?
Abi stunladı.
Oğlum aslında
İçeriyor abi.
Abi.
roketlerimiz azar azar vuruyor lan adama.
Ne oluyor mu?
Posa spamlayalım şunları.
Abi
<laughs> Abi
Abi
tek attı.
ölecek.
Aha.
attım içeri ölmedi.
Abi uçuyor.
Başka yok abi. C'de.
Uçuyor abi.
Aa gitti.
Aa anladım
Abi.
<laughs> Ultimate 2 saniyede gitti.
abi.
Ezdim.
Bir oynayaydık kanka.
<laughs>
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 Ultimate Survivor kendi ilk önce ölüyor.
Ben skill'leri çözemedim.
Kanka gene ultimate. <laughs>
Aha.
Abi multi ana bu ne?
Hero'su geldi miydi Ultimate? <laughs>
Abi o ne? Bana şey atıyor.
Beni biraz önce kim yollamıştı havuza?
Ben yolladım.
Abi invis oldu. What face?
What?
Eyvah.
İnviz oluyor abi. Yaptı skill var mı?
Kritledi abi. Sonu. At.
Arkamdan bir an çıkacak gibi.
Heal atma kendine ben.
<laughs> Şey.
Abi vuruyor ama.
Kanka onunki otat.
Kaç abi kaç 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 geliyor.
Lan invis oluyor oğlum. Ekin bana gönder, ben bitireyim. Hayır.
Yedim abi.
Illusion Trick yemedi abi.
Aa iyiymiş lan.
Gelme lan buraya.
Cosu geldi abi.
Hakikaten o apirosu geldi.
Abi.
Dagger'a.
No. Ha? Yıllayayım ben hemen.
Biz burada takılıyoruz. Ağaçlar var zaten gelemiyor.
Bu ne abi?
SP.
Şurada.
Aha denizin dibinde. Aa!
Gol.
Aa, tutmamış tutmamış.
Abi.
Abi. Abi baya güzel ağaç ha.
Lan sıkıştırdılar.
Nereden baksan. Aha.
<laughs>
Aha. Bir ağaçta, bir ağaçta.
Kale kale kale.
Abi.
Heal'layın işte buradan Ekin'e.
Abi o ne?
Ekin bize gel.
Ya abi git kaç.
Abi kritik
Oy.
Abi niye sıkıştırdınız beni ağaç atarak?
vurdu.
Maria abi. Maria sor. Hadi bakalım.
Heh.
Hadi bakayım.
Hadi eyvallah.
Girebiliyor yalnız.
Hadi bakayım.
Gelsin abi. Ben inviz oldum abi.
Ben ne aldım? Bunu kesti
Aa
Bu ne abi?
kanka.
invizken vuruyor abi.
Güzelimiz kanka.
Abi invize de vurmazsın ya.
Deniz gel uğraştırma.
Yok, Zeus'a
<laughs>
Adamın arkanası var oğlum.
güveniyorum ben.
Abi yok Zeus vuracak şimdi zaten kendisi.
Hah.
Ah. Abi bence
Çağırdı abi.
Artı bir puan mı?
4 3 kill.
Güzel. Takımı katledip.
Sonuncuydum birinci.
Abi. Sen bir gel bakayım buraya.
Kaçta kazanıyor?
Hop.
Bu ne abi?
Ay, ay arkadaş geldi.
Herkes iki kere
<laughs>
Ay arkadaş.
basıyor. İkinci en yüksek kimse.
Ay arkadaş uçuyor abi.
Bak bak bak.
Abi.
Heal atın bana.
Abi. Uçurdum abi. Allah geliyor kaç.
Abi adam ağaçları da yıktı.
Heal atın bana.
Dur dur, bende de ay arkadaş var.
Ben öldüm abi. Ben kaçıyorum abi.
Allah Allah.
Kaçıyorum abi. Ben köşedeyim abi siz takılın. AFK.
Ekin al heal.
Abi ayıya bak. Abi ağaçları kesmeseydi iyiydi ya.
Abi çok canım gitti.
Abi ayı.
Çok vuruyor abi ya.
Ha yenisi çıkmış.
Abi.
Abim aslana bindi.
Abi vuruyor. Abi. Gel lan buraya sen. Ne demek benim arkadaşıma vurursun?
Ayısını kesin oğlum.
Ya yürü git ya.
<laughs> Bindirdi gene.
<laughs> Kartal.
Kartallar be.
Bu ne abi?
Kartallar geldi abi.
Ayısını kesin.
Abi ayısını kestim abi. Ay tutamadım. Abi.
Dayı gitti.
Abi ayıya bak stun atıyor. Abi öldü.
Ekin.
<laughs> Gol oldu.
PogChamp.
Ekin hallediyor ya herkese.
Aynen Ekin Blink de girecek.
Abi ana bana bir şeyler
Aha Ekin de...
Bu ne?
geldi.
Hadi Ekin'e aynısını yapalım.
Abi neden sürekli Beastmaster?
Abi.
OP çünkü o.
Abi. Hop.
Bir peşime saldı otoatak.
Aha.
Çız çız çız. Tamam.
Köşeye iterim oynayamaz.
Abi. Mari tek yedi Mari.
Geberdi.
Abi ağları tutmuyor.
Ah be.
Abi yanlış skill.
Abi.
<laughs> Heal Batman.
Blokladım abi ölsün.
Heal'layın. Eyvallah.
Abi.
Ya 800 tane heal geliyor.
Ya oğlum şurayı bir kapatmayın ölüyor.
Ayı kesiyor abi. Ayıya vurun. Çız çız çız. Benim arkadaşıma ne demek vuruyorsun? Elledim abi. Ay. Gel. Abi sen. Aha.
Ekin.
Gol oldu.
Gol oldu.
Abi.
Asist. Asisti aldım abi.
Ekin fena ya. Dirici.
Allah.
Aha Frankenstein'da.
Abi AFK abi.
Lan
Abi AFK duruyor.
Abi direkt AFK'yi çalışıyor.
Vur vur vur.
Abi.
Ama oyun başı kapalı abi.
Ah be.
Bunun ayısı duruyor abi AFK.
Niye abi? Ayı kendin mi kullanıyormuş?
O iyiymiş.
Evet.
Abi.
of of. Heal basın.
Abi Utkan ölüyor.
Heal basın.
Heal heal heal.
Ayı bana musallat oldu.
Ya abi bana da vurdu.
Abi.
Lan bana. Uy, yıldırıyor.
Aa, kesiyor kesiyor.
Abi.
<laughs>
İttirin onu, ittirin onu, ittirin onu, ittirin.
Abi bu F'yi niye kullanamıyorum ben?
Heh.
Abi içinden geçti. Dualarla kurtuldu ya.
Of. <laughs> Abi ne oluyor?
Abi.
Dualarla korunuyor diyor.
Helal mi?
Anlaşabiliriz.
Aa, Blink mi var sende?
Gelme. <laughs> Sattım seni. Aha.
Asist yaptım gol at.
Gol oldu.
Aha.
Abi ne alaka ya?
Abi.
B'yi atamadım ya.
Helal.
Abi ikidir elim baltalara gitti. Kaktırdılar beni.
Bende galiba sıra.
Abi.
Aha Juggernaut.
Kaçtı.
Gel buraya.
Abi Jagger OP bu arada.
Ne oldu oğlum? Sen hayırdır lan?
Koşuşa bak abi. Ayı gibi koşuyor.
Ayda.
Frank kaç
Abi
Hala lan git lan altından.
gel buraya, nereye gideceksin?
gidemiyorum kanka. O beni takip ediyor.
Abi dön dön alamazsın.
Tek yiyeceğim.
Ya JB siktir git peşimden. Hah vurun kafa.
Asist yaptım.
Döneyim bari.
Abi,
Aha Ekin ölüyor.
Öldü abi.
Aynen aynen.
<laughs> Ekin öldü kanka.
Ekin öldü şu an.
<laughs>
Ekin ölmesi lazım abi şu an Ekin.
Kanka dojluyor bu.
Ay.
Abi kurtardım.
Aha multimedya attılar beni.
Var. Kanka diğerleri de var biliyorsun değil mi?
Kanka manamı dolduruyor.
Gel lan.
Ha, tamam.
Oğlum aşağıda falan yerler varmış böyle buralar.
Aynen. Oraya geçemiyorsun da.
Burada ne var?
Taş öyle duruyor.
Hayır. Aha.
Ağacı çarptı. Helal.
Birisi sana fake at.
Abi regenlenelim.
Ultimate'de dalmasak mı ya?
Hadi sen bir uza bakayım.
Kartal.
Dönerek geliyorum.
Abi.
Ay duruyor.
<laughs> Öldürtüyorsun.
Oha, what the fuck?
<laughs>
Buna bak sen.
What the fuck?
Yardım etti abi. Taksi oldu.
Yardım et.
<laughs>
Yeter ya.
Ya bir git şuradan.
Aha herkes heal basıyor değil mi? Aha gebe.
Ay çok vurdun.
Fena vurdu.
Aha gol.
İkine vurayım gel.
Hadi.
Abi Ekin ölüyor.
Abi manası bitti. Mi?
Manam bitti.
Yo.
Abi yeter. Herkes itiyor. <laughs> İmdat.
Slow ya. Babası.
Aynen şey biraz zayıf ya.
Ekin sende.
Aha. Abi.
Aha vurdu.
<laughs>
Kafaya yedi.
Bitti galiba oyun.
Bitti. Kim? Deniz kazandı.
Sonuncuyum. Sonuncuyum.
İkinciyim abi.
Abi ilk oyunda sonunculuk iyidir yani.